Merhabalar. Ünlü şarkıcı Hadise iş adamı Mehmet Dinçerler'le evlenmişti yakın zamanda. Boşanma kararı aldılar. Mehmet Dinçerler Hadise'ye taktığı 3 milyon liralık evlilik yüzüğü ve takıları geri almak istemişti. Fakat yasalarda biliyorsunuz ki takılan takı kadına aittir deniliyor. Dinçerler takıyı alabilecek mi?
Şöyle, kadına takılan ziynet eşyaları örf ve adetimize göre ve hukuken kadına aittir. Örnek veriyorum, bir altın gerdanlık, elmas yüzük, bir bileklik, altın kemer gibi zinet eşyası statüsündeki takılar kadına aittir.
Peki evlenirken damada takılan takılar da mı kadına kalıyor? Bu konuda çok merak ediliyor.
Son Yargıtay Genel Kurulu kararlarında şöyle bir karar verildi. Maddi değeri olan küçük altın, işte Cumhuriyet altını gibi takılar düğün esnasında hangi eşin üzerine takıldıysa ona ait oluyor.
Tek celsede boşanan Hadise'nin davanın aşırı hızlı sonuçlanması hukukçuların dikkatini çekti biliyorsunuz. Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, taraflar boşanma konusunda anlaşmışlarsa eğer, anlaşmalı boşanmaya gidebilmeleri için zaten bir yıl bekleme süresi oluyor. Ama bu bir yıl daha dolmadıysa ve taraflar boşanma hususunda anlaştılar ise çekişmeli bir dava açılır. Daha sonra anlaşmalı çekişme davası gibi, yani çekişmeli anlaşmalı bir boşanma gibi görülür bu uygulamada. Taraflar birer tane şahit getirir, bir kadından bir kocadan. Bunlar da evet, bunlar anlaşamıyor. Evlilik birliği temelinden sarsılmıştır minimalinde bir tanıklık ettiklerinde tek celsede boşanma gerçekleşebilir. Uygulamada bu mevcut.